52 Ordu Spor'da hazırlıklar tamam. Pazar günü 19 Eylül Stadyumunda Kozanspor'u konuk edecek 52 Orduspor son çalışmasını yapıp kampa girdi. Mustafa Çay'ın dışında eksiği bulunmayan 52 Orduspor, Kozanspor engelini de kayıpsız geçmeyi planlıyor. Geride kalan 2 haftada 6 puan toplayan Mor Beyazlılar ligde zirvede yer alırken bu avantajını korumayı hedefliyor. Hafta başından bu yana Kozanspor'un artı ve eksilerini futbolcularına anlatan teknik direktör Sinan Bayraktar, oyuncularından mücadeleyi bırakmamalarını istiyor. 2 haftalık bölümde rakip kalelere 5 gol atan temsilcimiz kendi kalesinde ise 2 gol gördü. 52 Orduspor Kozanspor karşılaşmasını Balıkesir bölgesinden Talha Öztürk yönetecek. Pazar günü saat 14.30'da 19 Eylül Stadyumunda oynanacak karşılaşmaya 52 Orduspor'un muhtemel şu 11 ile çıkması bekleniyor. Kalede Cantu, savunmada Eşref, Yusuf, Emrullah, Hakan, orta alanda Gürkan, Muhammed, Gökhan, Oğuzhan, Gökhan Özer, forvette ise Şükrü. 52 Orduspor yarın Kozanspor Futbol Kulübü'nü konuk edecek. 19 Eylül Stadyumu'nun ev sahipliği yapacağı maç yarın saat 14.30'da oynanacak. Mor Menekşeler'de oyunculardan Halil İbrahim Pekşen hazır durumda olduğunu belirterek her maçı kazanmak istediklerini söyledi.
Gerçekten 10-12 günlük bir süreç vardı benim için. Çok zor bir süreçti. Şu an takıma katıldığım için çok mutluyum. Şu an gayet iyi hissediyorum kendimi. İnşallah hocamın şansı verdiğinde çok iyi değerlendirmek istiyorum. Evet, gerçekten dediğiniz gibi çok önemli maç. Şu iki maçı çok güzel kazasız belasız atlattık. Şampiyonluk yolunda iyi maçlar oynadık. İnşallah bu iki maçın devamı, bu üçüncü maçı oynayacağız. İnşallah bu maçta da galip gelip şampiyon hedefimiz olan şampiyonluğa ulaşmak istiyoruz.
Pazar günü deplasmanda Malatya Yeşilyurt Belediyespor'a konuk olacak Fatsa Belediyespor şehirden ayrıldı. Sabah saatlerinde Ordu Giresun Havalimanı'ndan Malatya'ya uçan Sarı Lacivertliler'de eksik bulunmuyor. 3. Lig 1. grupta 6 puanla liderlik koltuğunda oturan temsilcimiz lige oldukça başarılı bir giriş yaptı. Lige deplasmanda Nevşehir Belediyespor galibiyetiyle başlayan Fatsa Belediyespor, Kızılcabölük Spor'u iç saha maçında 2-0 mağlup etti.
Kalesinde geride kalan 2 haftada gol görmeyen Sarı lacivertli temsilcimiz rakip kalelere 4 gol attı. Tam kadro Malatya'ya giden Fatsa Belediyespor'da moraller yerinde. Malatya Yeşilyurt Belediyespor, Fatsa Belediyespor karşılaşmasını İstanbul bölgesinden Aytaç Geçgel yönetecek. Pazar günü saat 14.30'da Yeni Malatya Stadyumunda oynanacak karşılaşmaya temsilcimizin şu 11 ile çıkması bekleniyor. Kalede Ömürcan, savunmada Rıdvan Sönmez, Gökhan, Enver, Doğukan, orta alanda Rıdvan Sağlam, Burak, İsmail, Mehmet Sinan, forvette ise Fatih.